Genel izleyici kitlesi için uygundur.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Kızım. Müşteri mi geldi? Kimmiş bu? Sosyete. Ay, sosyete gelmiş yine. Kimmiş bu? Sosyete iş adamı. Tamam. Şöyle yazayım. Bundan 15 milyar alayım da görsün bakalım. <laughs> Hoş geldin beyefendi. Ne? İşler mi kesat? Ya bilmiyorum ki. Sen batıyor mu ya? Ya yok ya, batmıyormuşum. Karınla aran iyi değilmiş. Anladığıma göre. Karın senin temizlik hastasıymış duyduğuma göre. Ne? Temizlik hastasıymış. Anladım. Temizlik hastası olduğu için sana çözümüm var beyefendi. Bir cam silim var. Cam silin içine çamaşır suyu, cam sil falan. Dezenfeki hepsini karıştırdım. Bunu sıksın karın. Her şeyi temizlesin bu cam sille. Camları falan, bulaşıkları bundan yıkamasın. Sadece camlara sıksın. Az önce lafı şaşırdım çünkü. Bunları sakın bulaşıkları sıkmasın. Bu sadece camlara yarar ve duvarı falan silsin, bunlar her şeyi daha iyi olacak. Bu ilacımız. Evet, anladığıma göre. Evet amcacığım. Evet evet. Tamam.
İyi bakalım. Amcacığım bunu günde en fazla kaç gün temizlik yapıyor karın? 2 gün. 2 günde temizlik yaptığı için bunun için bir ilacı, bunu biraz sıksın daha iyi olur ve daha şey olur. Ya da cam sili daha sonra gel, daha sonra ver. Amcacığım sen 10 dakika beklesene. Bir telefonum çalıyor. Sen azıcık bekle. Ey, adam ölmüş mü? Adam saçmalıyım. Sanki adam bu adam da mı öldü yoksa? Alo? He. Ne oldu ki? Ne? Adam yatalak olmuş yatıyor muymuş? <laughs> Kız o krem galiba o krem o yan etki yaptı ondan. Ondan felç olup yatıyor mu yoksa? <laughs> Felç ettim adamı, felç ettim. Felç aldım adamı, felç ettim. Oh oh felç ettim. Oh oh felç ettim. Oh oh felç ettim adamı. Oh oh felç ettim. Oh oh felç ettim adamı. Adamı felç ettim. Adamı felç ettim. Na na nay nay na na nay nay na na nay nay na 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 nay na na nay nay na na nay na na nay nay na na nay. Adamı felç ettim. Adamı felç ettim. Neyse şu adam. Amcacığım sana cam silivereyim, ondan sonra git. Oh be. Oy, bu müşteri de gönderdik. İyi bakalım. Başka hangi müşterilerimiz gelecek acaba? Gelsin de paraları alalım. Elimin ortası bugün niye gece kaşınıyor dedim acaba. Evet, müşteriler geliyor. <laughs> Tövbe tövbe tövbe. <coughs> Tövbe tövbe. Efendim. Oldu. Bu sefer de adam karısıyla iyi geçinemiyormuş. Tamam, geçim sıkıntısına da çaremiz var. Sefer de geçim sıkıntısı çekemeyen geldi ya. Lan nedir böyle ya? Bazılarına da ne kadar para olduğunu söylemiyorum da neyse. Sonra benim IBAN'ımı atar. Sonra ararlar zaten. Hocam parası ne kadardı diye. Bundan da 100 TL alsam yeter. Fazlası. 100 TL, 10 TL, 70, 50, 30, 40, 20 TL olsa bile para paradır. 2 milyon bile para yani. 1 milyon bile para. 50 kuruş bile para.
Buyurun, hoş geldin. Evet. Duyduğuma göre aranız iyi değilmiş. Geçim sıkıntısı çekiyormuşsunuz. Evet. Bunun için ne yapabilirim? Anladım. Eşinle aran iyi değil. Tamam. Ara bozma ilacım var. Biraz zemzemle birazcık çamur, şu çamurlu suyuydu ya. Bir çamurlu suyu müşteriye verdik. Neyse. Azıcık daha çamurlu suyumuz vardı. Çamur suyu muydu, şey suyu muydu, neyse aynı zaten. Su sudur. Neyse hadi bakalım. Bunu için, tamam mı? Hatta siz bunu suya katın. Bu zemzem çünkü. Suya katın ve için. Tamam mı? Bunu iyice için ki daha faydalı ve daha şeyli olsun. Evet. Anladım. Bir daha gelin, tamam mı? Şey olmazsa haftaya ya da 15 gün sonra yeniden gelebilirsiniz. Tamam. İyi bakalım. Araları düzelir inşallah da. Ondan sonra bana gerek duymazlar ya. Allah'ım müşterilere hiç iyi olmuyor ya. Neyse. Onu da gönderdik. Şurada yazayım da. Dur bakalım, görüntüsü açık kalmış. Efendim. Ney? Parası ne kadar diye sordunuz. 100 TL alacağım. Tamam. Siz onu sekretere verin, ben daha sonra onu alırım. Tamam. Az önce bir şeyi açık bıraktıydık. Neyse. Şu son kez şu 4 tane daha müşteri işi yapayım da. 3 tane kalmış ya, ne 4 tanesi. Ondan sonra tezgah toplayayım, evime gideyim. Bu ne böyle? Allah iş güç. Allah abi. Ay. Bu iş olmasa vallahi biz ne para kazanırız ne şey kazanırız. Efendim. Evet. Kim geldi bu sefer? Öğretmen geldi. Tamam, gelsin. İyi bakalım öğretmen. Öğretmen maaşı. En fazla öğretmenler 3-4 milyar kadar maaş alıyorsa ondan öğretmenden 1 milyar alak.
Bayağı müşteri geldi ya. 11'de geldi, 12'de geldi, 13'te geldi, 15'te geldi. Allah bir sürü müşteri geldi ama kafam karışık, kafam. Neyse. Kimdi gelen ya? Öğretmendi. Öğretmenden en fazla 500 alsam yeter. Acıdım, 500 TL de indirim yap. Bundan sonra gidin paralar bankası. Buyurun. Hoş geldiniz hocam. Sıkıntınız nedir? Eşinizle aranız iyi değilmiş. Yok, eşinizle aranız iyiymiş. Tamam. Sıkıntısı nedir? Kuş havalanmıyor. Evet, kuş havalanmaya birebir bir şeyimiz vardı. Ne verdiydim o müşteriye ben? Ha, ben şey verdiydim. Kremim yok ama kusura bakma. Ben de sana şunu vereyim, kuş havalandırmaya birebirdir. Oy be, şu müşteriyi. Evet, hocam bunu 2 günde bir içeceksiniz. Birazcık da şundan bir şey yapayım. Biraz baharatlı yemekleri seviyor musunuz? Tamam. Bunu da baharatın içine katacaksınız. Baharatlı yemeklere falan, çorbaya falan katabilirsiniz. Birazcık da okunmuş nanemiz. Tamam. İyi, tamam. Ay be. Hocam bunu günde bir kez içeceksiniz. Ondan sonra şey aranız nasıl diye iyi derseniz ondan sonra geriden geleceksiniz. Kuş havalanıyor mu diye. Daha sonra dediğim gibi yeniden geleceksiniz. Oy be, bunu da gönderdik. Anam şu cam sil almamış mı bu sosyete? Ama bu telefonda durmadan ötüp ötüp duruyor ya. Üf. Neyse şunlar kızım. Kızım şunlar neye götürmedin? Allah Allah. Ne almadım adam? Abi alıp götürseydi neyse. Ha, adam geriden gelmiş. Alo? Ne? Adam geriden gelmiş. Tamam. Tamam. Ya hadi görüşürüz kızım. Adam geriden gelip almış ürünü. Tamam.
Buyurun öğretmen hocam. Hocam buyurun. Ha, anladım anladım. Ne kadar ücret alacaktınız? 500 TL alsam yeterli. Bu büyülerimiz sıt ve 10 yıl karantina olduğu için sizden para almam gerekiyor hocam. Tamam. İyi bakalım ama yeter ha, sıkıldım. Yeter, su doldurup içeceğim ha. Zaten bu normal musluk suyu iç anasını satayım. Zaten bu büyücülük işinden beni içim iyice bunalttı ya. Neyse 11 tane müşteriyi gönderdik yeter ha. Neyse hadi bakalım. Şu suyu da içeyim de tezgah toplayayım. Ondan sonra gidek. Şu olmadan gidek. Şuradan. Şu bulaşıkları da bir yıkayayım. Ondan sonra gideyim buradan. Of be, canlı büyücülük zor ya. Şu korona bir biteydi. Her şey daha iyi olacaktı. Müşterilerimiz çoğalıp çoğalıp dururdu. Neyse. Giden gitti, kalan kaldı. Neydik? Bir müşteri daha gelirse kaç haftadır diyorum ağrı kesici vereyim diye. Vermek fırsat olmadı ya. Neyse ama boş ver. Şunları kaldırayım. Bugün şu demlikte de okunmuş çayı şey yaptıydım. İşe yaramadı neyse. Şurada dursun bu da. Tahtamızı, sofrayı, şeyimizi topla. Canlı görüntüyü de kestik. İyi. Oh be. Şurayı da bir toplayayım, ondan sonra geri. Ondan sonra gidek. Of be. Of, bu ne? Telefon öttü ki durmadan. Allah Allah. Telefonu vallahi kıracağım atacağım. Neyse. Kırarsam atarsam bile ben enayilerden kazandığım parayla gider iPhone alırım be. <laughs> Neyse hadi bakalım. Evet. Videolarımız burada sona erdi. Tam olarak 45-46 dakika video çektik. 47 dakika olmuş hatta. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. 10.000 aboneye ulaşalım lütfen arkadaşlar. Lütfen ulaşalım ki daha güzel ve içerikli videolarımız sizinle gelmeye devam etsin.
Kanalımıza abone olun.